Evet, bir baba dehşeti. Eskişehir'de yürekleri sızlatan görüntü sosyal medyada gündem oldu. Bir baba henüz beş yaşındaki çocuğunu bir marketin ortasında herkesin gözü önünde acımasızca tekmeledi. O anlar güvenlik kameralarına saniye saniye yansıdı. Görüntülerde rafların önünde duran küçük bir çocuk bir anda babasının sert tekmeleriyle yere düşüyor. Ancak baba burada da durmuyor. Yerde yatan küçük çocuğa tekmeler atmaya devam ediyor. Yanında bulunan market çalışanı hemen araya girmeye çalışıyor ama baba çocuğun kollarından tutarak marketten hızlıca çıkıyor. O görüntüler kısa sürede sosyal medyada büyük tepki topladı. Olay Eskişehir'in Emek Mahallesi Ziya Gökalp Caddesi'ndeki bir markette meydana geldi. Görüntüler yayılınca Eskişehir Emniyet Müdürlüğü ekipleri harekete geçti. Yapılan çalışmalar sonucunda kırk dokuz yaşındaki C E isimli baba gözaltına alındı. Evet, o kişi gerçekten de küçük çocuğun babası olduğu belirlendi. Henüz beş yaşındaki bir çocuk babasından şefkat göreceği yaşta şiddet görüyor. Bu olay bir kez daha gösteriyor ki çocuklara şiddet sadece bir aile içi mesele değil. Hepimizin vicdan meselesidir. Soruşturma sürüyor. Bu tür görüntüler ne yazık ki hala karşımıza çıkıyor. Bir çocuğu koruması gereken ellerin ona zarar vermesi ne bahanesi olabilir ki? Toplum olarak çocuklara sahip çıkamadığımız her an bir masum daha sessizce zarar görecek.